Hizmete açılmasıyla birlikte Efeler'de yaşayan öğrenciler ve gençlerin çokça vakit geçirdiği yerlerden olan Kitap Kafeler, pazar günleri hariç 9 ile 21 saatleri arasında hizmet vermeye devam ediyor.
Arkadaş çevrem burada, hem çoğu kişi buraya geliyor hem tabii ki de çay ücretsiz, giriş ücretsiz. Ve de hani çok güzel bir ortam var. Ya çok temiz bir kere. İnsanlar genelde ücretsiz bir yer görünce acaba pis olur mu ya da ne bileyim dağınık olur mu, ses olur mu diyor ama o kadar güzel içerisi işliyor ki tüm kitap kafelerde böyle bu arada, sadece burası için değil.
Nezih çalışma ortamı, hızlı internet bağlantısı ve ücretsiz ikramlarıyla öğrencilerin ders çalıştıkları, kitap okudukları ve araştırmalar yaptıkları Kitap Kafeler, bilgiye ulaşımı daha kolay hale getiriyor.
Her şey ücretsiz bir şekilde. Hani daha serin, daha sessiz bir ortam. Hem çarşının merkezinde olması, evlere yakınlık düzeyinde hem de iş kısmında çalışanların
Başkan Atay'ın eğitimde fırsat eşitliğini sağlayan projelerinden Kitap Kafeleri, müdavimleri olan gençler anlattı.
Arkadaş çevrem burada, hem çoğu kişi buraya geliyor hem tabii ki de çay <laughs> ücretsiz, giriş ücretsiz ve de hani çok güzel bir ortam var. Ya çok temiz bir kere. İnsanlar genelde ücretsiz bir yer görünce acaba pis olur mu ya da ne bileyim dağınık olur mu, ses olur mu diyor ama o kadar güzel içerisi işliyor ki tüm kitap kafelerde böyle bu arada, sadece burası için değil.
her şey ücretsiz bir şekilde. Hani daha serin, daha sessiz bir ortam. Hem çarşının merkezinde olması, evlere yakınlık düzeyinde hem de iş kısmında çalışanların bize karşı takındığı tavır hem de çalışma masaları olsun, buraya çalışmaya gelen insanlar olsun falan gayet iyi bir mekan.
Kesinlikle devam etmeli, hatta daha fazla açılmalı. Çünkü burası çok kalabalık oluyor yani genel olarak bütün kitap kafeler. Çünkü ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyoruz ve gayet iyi olanakları var. O yüzden devamını sürdürülmesini temenni ediyorum.